Seyirciler hazır mı? O zaman başlıyoruz. Herkese selamlar. Sosyal Bilgiler Dersliği kanalına hepiniz hoş geldiniz. LGS 2024 hazırlıklarımıza son sürat, hız kesmeden devam ediyoruz. Daha önce sizlerle beraber yaz kampı yapmıştık ve 1. ünite konularını sorularla birlikte pekiştirmiştik. Dedik ki yetmez, tamamen soru çözeceğimiz bir soru kampı ayarlayalım ve işte soru kampımızın ilk dersiyle karşınızdayız. Daha önce duyurusunu yapmıştım. Eğer izlemeyenler varsa bu kampla ilgili detayları o videodan da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle kampımızda ne yapacağız? Çok kısa bir şekilde özetleyeceğim. Sonra da hemen soru çözümümüze geçeceğim. Biz yaz kampında sizlerle birlikte konu anlatımları ve hemen konuların arkasından konu bazlı soru çözümleri, kazanım kavrama testleri çözmüştük ve bunu iyice pekiştirmek adına ünite testlerine geçiyoruz. Soru kampımızda 5 ders üzerinden gideceğiz ve ünite testiyle birinci ünite olan Bir Kahraman Doğuyor ünitesini tam anlamıyla pekiştireceğiz ve öğreneceğiz. Eğer sizler konuları bilmiyorsanız öncelikle yapacağınız şey şu. İlk defa izleyenler varsa diye söylüyoruz. Burada gideceksiniz, yaz kampı videolarımızı izleyerek konuları öğrenecek, sonra gelip bize yetişecek ve soru kampımızın videolarına başlayacaksınız. Ama yaz kampını izleyen öğrencilerimiz işte bu kampın bu videosuyla devam edebilirler. Arkadaşlar inşallah güzel bir kamp dönemi geçireceğiz ve birinci ünitemiz olan Bir Kahraman Doğuyor ünitesini sizlerle birlikte tam anlamıyla pekiştireceğiz. Ekrandaki testlerin tamamının PDF'lerini videoların açıklama bölümünden alabileceksiniz. Detaylı soru çözümleri sizleri bekliyor. Bunu söyleyerek sözü daha fazla uzatmayalım. Kamp videolarımızı kaçırmak istemiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açabilir. Dersler geldiğinde anında haberdar olabilirsiniz. Eğer bize destek olmak istiyorsanız videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. LGS 2024 yolculuğunda her zaman yanınızda olmaya devam edeceğim. Bunu unutmayın diyerek ders ekranıma geçiş yapıyorum ve artık soru çözümü ekranı karşımda. Arkadaşlar tekrar hatırlatıyorum, açıklama kısmından PDF'i alabileceksiniz ve sizler de buradan kullanabileceksiniz. Evet, hemen başlayalım. Öncelikle şunu da belirtelim. Sosyalciniz.net Zeki Doğan hocamızın sitesinden aldık. Hocamızın sitesinin linkini de açıklama kısmına bırakıyorum. Birinci soruyla başlıyoruz. 19. ve 20. yüzyılın sonlarında 19. yüzyılın sonlarında ve 20. yüzyılın başlarında Osmanlı Devleti'nde gerçekleşen siyasi alandaki yenilikler ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Hemen bakalım. Yenilikler toplumun tüm kesimleri tarafından benimsenmiştir. Tüm kesimleri tarafından. Burada bir kesinlik bildiren bir cümle var değil mi? Biz ne konuştuk? Kesinlik bildiren cümle %99 yanlıştır.
Tüm kesimleri tarafından benimsenmiyor, yenilikleri desteklemeyen gruplar var. Niye hatırlayın, 31 Mart isyanı meşrutiyeti istemeyenler tarafından çıkmamış mıydı? Evet çıkmıştı, ben hatırlıyorum. O zaman buna ben bir çarpı koyayım. Azınlıkların devlete olan bağlılığı artırılmaya çalışılmıştır. Evet. Tanzimat, ıslahat, meşrutiyetler, bunlarla bu yapılmaya çalışıldı. Yeniliklerle demokratikleşme yolunda önemli adımlar atıldı. Evet arkadaşlar, hatırlayın yine biraz önceki saydıklarım Tanzimat, ıslahat, birinci meşrutiyet, ikinci meşrutiyet, bunlar demokratikleşme adımlarıdır. Yeniliklerin yapılmasında iç ve dış siyasi gelişmeler etkili olmuştur. Özellikle mesela dış siyasi gelişmeler, ıslahat fermanında yabancıların baskıları etkili oldu. Yine devleti dağılmaktan kurtarma çabaları iç siyasetteki olaylara etkili oldu. Bu yüzden ben D'yi de alırım ama burada sorumun doğru cevabı A şıkkı olacaktı. Peki birinci soruyu bu şekilde bitirdiğimize göre ikinci soruya gelebiliriz. İkinci soruda Selanik'in sosyal ve siyasi yapısı göz önünde bulundurulduğunda Selanik'in Mustafa Kemal'in hayatına yaptığı katkılar ile ilgili hangisine ulaşılamaz diyor. Bakalım, farklı kültürleri tanımasına olanak sağlamıştır. Evet, çünkü Selanik nasıl bir yapıya sahipti? Çok uluslu, zengin kültürel bir yapıya sahipti. Peki böyle bir ortamda yetişen birisi ne yapar? İşte o zengin kültürel yapıdan etkilenir ve farklı kültürleri tanır. A'ya ulaşırım. Askerlik mesleğini seçmesinde etkili olmuştur. Zengin kültürel yapısı ya da işte o Selanik'in durumu askerliği seçmesinde etkili oluyor mu? Çok emin değilim. Şuna soru işareti bırakayım. Avrupa'daki gelişmeleri takip etme imkanı ama buluyor. Şöyle ki Selanik'in zengin yapısı sayesinde, sosyal kültürel yapısı sayesinde oraya rahatlıkla fikir akımları gelebiliyor. Mustafa Kemal bunu öğrenebiliyor. Dolayısıyla C'yi de alırım. Fikir hayatının oluşması ne demiştik? O dersimizi hatırlayın. Yaşadığımız şehir tamamen sizi şekillendirir. Mustafa Kemal de fikir hayatı yönünden şekillendiriyor. Burada D'yi de alırız ama askerlik mesleği seçmesinde etkili olmuştur cümlesini diyemeyiz. Cevabımız B şıkkı olacaktı. Şöyle de gidebilirsiniz. Derseniz ki hocam önce ben çözeyim sonra siz anlatın derseniz sizi beklerim diyemeyeceğim. Çünkü video mükemmel bir şekilde uzar. Şöyle yapabilirsiniz. Videoyu duraklatın, tamam mı? Önce siz çözün, sonra da videoyu başlatın, çözümü benden dinleyin. Bu şekilde ilerleyebiliriz. Üçüncü soru. Mustafa Kemal'in fikir hayatının gelişmesinde faktörlerinden hangileri etkili olmuştur? Şimdi biraz önce zaten aslında vurguladık. Yaşadığı şehirler kesinlikle bir insanın hayatını en derinden etkileyen şeylerdir. Bakın ben İç Anadolu'da yaşadım, büyüdüm, Yozgat'ta büyüdüm. Yani burası benim hayatımı komple şekillendiren yer. Çünkü doğup büyüdüğünüz etraf sizi direkt yoğuruyor. Aynı bir hamur gibi düşünebilirsiniz. 3 kesinlikle doğru. O zaman ben A'yı eliyorum. Çünkü etkili olanı soruyor. 3 kesin olacak.
Baktığımızda bunların arasında ne diyebiliriz? Sosyal çevresi de etkili olmuştur. Hatta hatırlayın, Mustafa Kemal asker olmasında kim etkili olmuştu? Selanik'teki üniformalı çocuklardan etkilenmişti. O konuyu hatırladınız değil mi? O zaman biri de alırım. 1-3 kesin doğru olduğuna göre C şıkkı da olamaz. Gelelim yayınlara. Süreli yayın dediği gazete, dergi. Bunlardan bahsediyor. Bunu bilmeniz lazım. Gazete ve dergilerde Mustafa Kemal'in fikir hayatını etkiliyor. Çünkü Selanik'te okuduğu bu gazete dergiler onun düşünce yapısını şekillendiriyor. Dolayısıyla 2'yi de alırım. Yani hepsini alabildiğime göre cevabım da D şıkkı olacaktı. Peki gelelim dördüncü soruya. Dördüncü soruda Mustafa Kemal'in askerlik hayatıyla ilgili hangilerine ulaşılabiliri sordu bize. 3 kıtada görev yapmıştır. Şimdi düşünelim 3 kıtada görev yapıp yapmadığını. Burada özellikle Balkanlarda görev yaptıysa Avrupa'da görev aldı. Şimdi bunu biliyoruz zaten. Afrika'ya gitti Trablusgarp'ta. Yani orada da görev aldı. Zaten yani baktığımızda Kafkas cephesinde falan da bulundu. 3 kıtada görev almıştır değil mi? Yani aldı. Peki bakalım, askerlik görevine Balkanlarda başladı. Hayır, Balkanlarda başlamamıştı. Nerede başlamıştı? Şam 5. Ordu'da başladı. Dolayısıyla 2 olanı sileyim mi şıklardan? Ulaşılamıyor çünkü. Bak B gitti, C gitti, D gitti. İşte böyle abisi hemen bulurlar. Çünkü ulaşılabiliri soruyor. 2'ye ben ulaşamadım. Şıklarımın arasında 2 olanları siliyorum. Cevabım çıkıyor. Bu kadar basit. Ama öncüllü soruda bunu konuşmuştuk. Garanti emin olduktan sonra bunu yapıyoruz. 3'e bakalım. Askeri ve siyasi başarı elde etti. Askerlik hayatıyla ilgili ben bunu bulamam ki. Tamam var. Evet, başarıları var. İşte siyasi başarıları da var. Ama askerlik hayatıyla ilgili hangilerine ulaşılabilir diyor. Sadece genel bir şey soruyor. Dolayısıyla bunu alamam. Cevap A şıkkı olacaktı. Peki hemen geçelim 5. soruya. 5. sorumuz uzun bir soru. Şöyle ekrana sığıyor mu? Evet. Bakalım hemen. Buna göre Mustafa Kemal'in fikir hayatının oluşumunda gibi faktörlerden hangileri etkili olmuştur? Mustafa Kemal Picardy manevralarına katılmak için gittiği Fransa'da ve Bulgaristan'ın başkenti Sofya'da ateşe militerlik yıllarında Avrupa uygarlığını oldukça yakından tanımıştır. Trablusgarp'ta ve Balkan Savaşları'nda ise bu uygar görünüşlü Avrupa'nın sömürgeci acımasız yönüyle karşılaşmıştır. Genç bir subay olarak Osmanlı Devleti'nin hızlı bir çöküş sürecine tanıklık etmiştir. Yaşananlar Mustafa Kemal'i ulusal değerler ve çağdaş ilkelere dayanan yeni bir devlet inşa etme düşüncesine sürüklemiştir. Şimdi hemen buradan yola çıkarak fikir hayatının oluşumunda hangi faktörlerden hangileri etkili olmuştur? Türkçü aydınların eserlerine baktığımızda bunu yukarı bölümden, yani yukarıda anlatılan bölümden bunu çıkaramayacağım için dolayısıyla ben biri burada ne yapamam? Alamam arkadaşlar. Çünkü Türkçe aydınlar deyince kimi kastediyor? Mehmet Emin Yurdakulu, Ziya Gökalp'i, Tevfik Fikret'i, işte onlara bahsediyor. Tevfik Fikret biraz batıcı da. Ziya Gökalp, Mehmet Emin Yurdakulu, Namık Kemal, bunlardan bahsediyor. Peki yukarıda böyle bir şeyden bahsetti mi? Hayır. O zaman ben 1 alır mıyım? Almam. O zaman A gitti, B gitti, D gitti. Bak ne yaptım? Biraz önceki eleme yöntemini yine kullandım.
Görev yaptığı yerlerdeki gözlemleri. Şurada ne dedi bak işaretleyeceğim. Şimdi dedi ki Osmanlı Devleti'nin hızlı bir şekilde çöküş sürecine tanıklık etmiş. Bak burada bir gözlem yapıyor. Demek ki 2'yi buradan alırım. Osmanlı içerisinde bulunduğu durum işte zaten burada da onu vurguluyor. Yani ikisini de aynı yerden alabilirim. Dolayısıyla burada alabileceğim şık C şıkkı olur. Peki gelelim 6. sorumuza. 6. soruda yukarıda metinde Mustafa Kemal'in Selanik'te Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'nde yaptığı konuşmanın bir kısmına yer verilmiştir. Metinden yola çıkarak Mustafa Kemal hakkında hangisine ulaşılamaz? Bak metne bakacağız, dikkat edin. Hürriyet olmayan, hürriyet, özgürlük. Özgürlük olmayan bir memlekette ölüm ve yok oluş vardır. Her ilerlemenin ve kurtuluşun anası hürriyettir. Tarih bugün biz evlatlarına büyük görevler yüklüyor. Köhneleşmiş ve çürük iradeyi yıkarak, şurayı hemen çizeceğim. Milleti hakim kılmak, kısaca vatanı kurtarmak için sizi göreve çağırıyorum, davet ediyorum demiş. Peki bakalım hangisine ulaşılamaz? Gerektiğinde vatan için sorumluluk almıştır. Kesinlikle almıştır. Bak yukarıda zaten vatan için gerekirse ölürüz falan bunlardan bahsediyor. Farklı alanlarda çalışma yürüttü. Şimdi ben yukarıyı okudum. Farklı alan dediğin şudur. Tarih vardır. Matematikle ilgilenir. Bir yandan da tıpla ilgilenir. Mesela atıyorum. Bak 3 farklı alan. Öyle bir şeyden bahsettim mi yukarıda? Yok, görmedim. O yüzden çarpıyı koydum. Özgürlüğün önemine vurgu yaptı. Abicim şurada ne dedi? Hürriyet, hürriyet dedi. Hürriyet nedir? Özgürlüktür. O zaman C şıkkını da alırım. Tamamdır. Ulusal egemenliğe geldim. Bak şuradaki bir daha yeşille çizeyim. Milleti hakim kılmak cümlesi var ya, çok fazla göreceksiniz. Unutmayın, milleti hakim kılmak diyorsa demokrasiye geçiş vurgusu vardır. O da zaten ulusun egemenliğidir. Ulusun egemenliği nedir? Halk yönetimi. Dolayısıyla bu da vurgulanmış. O yeşille belirttiğim bölüm var ya, orada vurgulanmış. Ama farklı alanlarda çalışma yürütmüş. Buradan çıkmaz abisi. O yüzden cevap B şıkkıdır diyoruz. Peki geldik 7. soruya. Şöyle ekrana sığıyor mu? Hemen kontrol ediyoruz. Aradaki böyle karışıklıklar olmasın. Yukarıdaki yargılardan hangileri 31 Mart vakasının bastırılmasının sonuçları arasında yer alır? Önce kısa bir özet. 31 Mart vakası neydi? Meşrutiyeti istemeyen insanlar İstanbul'da meşrutiyeti yıkmak için bir isyan başlatıyorlardı. Biz buna 31 Mart vakası diyoruz. Peki bakalım sonuçla bastırılmasının sonuçları arasında diyor. Devletin yönetim şeklinde değişiklik yaşanmıştır. 31 Mart vakası bastırıldı, meşrutiyet değişmedi. Dolayısıyla yönetim şeklinde değişiklik yok. O zaman bak bir kesinlikle şıklarımın arasında yer almayacak. Artık öncüllü soruda ne yapacağınızı öğrendiniz değil mi? Almayacaksa o zaman A şıkkı güle güle. C şıkkı güle güle. D şıkkı bak hepsinde 1 var. 1 olduğu için sildim. Güle güle dedik. Cevap çıktı.
Demokrasiye yönelik bir tehdit ortadan kaldırılmıştır. 31 Mart vakası neyi ortadan kaldırmaya yönelikti? Meşrutiyeti. Meşrutiyette ne vardı? Meclis. Meclisi ortadan kaldırmaya yönelik bir isyanı bastırıyorsan demokrasiye yönelik bir tehdit ortadan kalkmıştır. Saltanat kuvvetlenmiştir. Buradan bu çıkmaz. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı olacak. Tabi biraz da yuvarlağı çizebilseydim. 8. soruya geldik. Diyor ki Trablusgarp Savaşı'nda Osmanlı Devleti bilgilerinden hangileri doğrudur? Bak öncüllü soru. Öğrendiniz artık yöntemi. Durdurun videoyu. Tamam, durdurdunuz herhalde. Soruyu çözün ve ondan sonra beraber çözelim. Tamam mı? Şimdi o kesin emin olduktan sonra eleme yöntemi vardı ya, onu bir kullan. İtalya sanayisi için gerekli ham maddeyi elde etmek için Osmanlı toprağı olan Trablusgarp'a saldırdı. Balkan Savaşları'nın da başlamasıyla zor durumda kalan Osmanlı Devleti Uşi Antlaşması'nı imzalayarak Trablusgarp'ı İtalya'ya bıraktı. Ancak Trablusgarp halkı dini olarak Osmanlı'ya bağlı kalacaktı. Peki hangileri doğrudur? Sömürgeyi Osmanlı Devleti için bakıyoruz. Sömürgeci anlayıştan olumsuz etkilenmiştir. Kesinlikle doğru. Çünkü sömürgecilikten dolayı Trablusgarp'ı kaybetti. Biri kesinlikle alıyorum. Bir olmayan varsa en azından bir tanesinden kurtuldum. Yo, iki tanesinden kurtulmuşum. Tamam, artık sallasam bile %50. Ama niye sallayayım ki ya? Sorunun cevabını buluruz zaten. Avrupa'daki son toprak parçasını kaybetti. Avrupa'da mı Trablusgarp? Hayır, Avrupa'da değil. Afrika'da. Değil mi? O zaman ben 2'yi de siliyorum. 2 olan da yanlış. Aha da B şıkkını da eledim böylece ve cevabım karşıma çıktı. 3. Hilafet makamının dini gücünden faydalanmak. Hilafet halifelik. Bak halkı dini olarak Osmanlı'ya bağlı olacaktı. Ne demek? Demek ki orayla bağlarımızı dini yönden, halifelik yönünden koruyacağız. O zaman 3'ü de alırız. Cevabımız ne olur? Gençler C şıkkı olur. Peki. 9. soruya geldik. Diyor ki buna göre Mustafa Kemal ile ilgili hangilerine ulaşılabilir? Dikkat edin, ulaşılabilir soruyor. Mustafa Kemal Sofya'da üst düzey yetkililerin katıldığı danslı yemekli toplantılarda Avrupa devletlerinin temsilcileriyle doğrudan görüşme ve fikirlerini paylaşma imkanı buldu. Peki Bulgar parlamentosunu yakından takip etti. Bunu bilmeniz lazım. Parlamento nedir? Parlamento eşittir meclis. Peki devam. Bulgaristan'da kalan Türklerle yakın ilişki kurdu. Türkçe yayınlanan gazetelere destek verdi. Buna göre Mustafa Kemal ile ilgili hangilerine ulaşılabilir? Peki bakalım hemen. Önce 3'e bakalım mı? Bak eğer 3 yanlışsa cevap çıkar. Bulgar Meclisi'nde Türklerin sorunlarına çözüm getirdi. Bak parlamento meclisi takip etti diyor. Ama sorunlarına çözüm getirdiğine dair herhangi bir şey var mı yukarıda? Allah'ınızı seviyorsanız söyleyin bana. Nerede görüyorsunuz? Var mı böyle bir şey? Yok. O zaman 3'ü eliyorum. 3 olanı sileyim mi şıklardan? D gitti. B gitti. C gitti.
Öncüllü soru nasıl çözülür öğrendiniz mi? Emin olduktan sonra eliyorum ama. Şimdi bak tamam cevabı buldum ama yine de kontrol ediyorum. Hemen atla. 10. soruyu atlayalım hocam. Öyle bir şey yok. Peki 1-2'yi bulduk. Bakalım kontrol edelim. Dış politika alanında bilgisini geliştirme imkanı bulmuştur. Şimdi şurada ne yaptı? Devletlerin temsilcileriyle görüştüyse dış politika alanında geliştirme imkanı bulmuştur. Peki ülke yönetiminde millet iradesi hakkında fikir sahibi olmuştur. Şimdi millet iradesi nerede ortaya çıkar? Parlamentoda. Parlamento neydi? Mecliste, doğru mu? O zaman demek ki ülke yönetiminde millet iradesi hakkında fikir sahibi de olmuş meclisi inceleyerek. Dolayısıyla bunun da sağlamasını yaptığıma göre cevabım A şıkkı olacak. Artık tereddütsüz işaretleyebilirim. Nasıl çözdüğümü artık herhalde öğrenmişsinizdir. 10. soruya geldim. Artık öncüllü sorudan korkmuyoruz. Öncüllü soru bizden korksun. 10. soru. Mustafa Kemal'in askerlik hayatı göz önünde bulundurulduğunda askerlikle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? İlk olarak Trablusgarp'ta görev almıştır. Yo, ilk olarak neredeydi? Şam 5. Ordu'daydı. Ben hatırlıyorum bunu. Siz de yaz kampımızı izlediyseniz hatırlıyorsunuzdur. Şam 5. Ordu değil mi? O zaman A yanlış da diğerlerine de bakalım. Birçok askeri başarı elde etmiştir. Özellikle Trablusgarp'ta, işte Balkan savaşlarında Edirne'nin geri alınmasında, Çanakkale'de falan, bunları zaten biliyoruz. Tamam. B doğru. Farklı bölgelerde askeri görev üstlenmiştir. Evet, Çanakkale cephesinde görev aldı. İşte Balkan savaşları sırasında Çanakkale bölgesini savundu, korudu. Trablusgarp'ta görev aldı. Bak farklı bölgelerde görev aldı. Yurt dışı görev için Fransa'ya gitmiştir. Neydi? Picardi'ydi değil mi? Picardi. Picardi. Adını neye benzettim ya? Icardi. He tamam. Neyse, başımızın belası Icardi. Picardi tatbikatına Galatasaraylılar kızmasın. Ben Beşiktaşlı olduğum için öyle söylüyorum. Galatasaraylılar kızmasın. Tamam. Devam. Picardi tatbikatında görev almıştı Fransa'da. Tamam, bunu da aldık. Evet. Demek ki ulaşılamaz sorduğu için cevabımız A şıkkı olacak. Peki geldik 11. soruya. 11. soru bayağı uzun bir soru. Ekrana da sığmıyorsa şöyle o zaman ben bir tık müsaadenizle uzaklaştırayım arkadaşlar. Tamam, birazcık birazcık bekleteceğim. Çok özür dilerim. Niye uzaklaşmıyor? Heh. Tamam, 11'e bir bakalım. Bayağı uzun bir bilgi var da. Ya da neyse ya, uzaklaştırmayalım. Şöyle yapalım. Ben önce sorunun kökünü okuyayım, ondan sonra yukarıya çıkarız. Diyor ki verilen örneklere göre Mustafa Kemal hayatında öğretmenlerin etkisiyle ilgili hangisine ulaşılamaz? Ulaşılamaz arıyoruz. Mustafa Kemal Samsun'daki kalabalık arasında görüp kendisinden övgüyle söz ettiği kişi Selanik Askeri Rüştiyesi'ndeki Fransızca öğretmeni Yüzbaşı Naküddin Yücekök'tür.
Mustafa Kemal kendisine Fransızcanın ilk bilgilerini öğretmekle yetinmeyip ülkenin ve toplumun geleceği hakkında ilk düşüncelerini de aşılayan bu öğretmeninden Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'nin Selanik Şubesi açarken de yardım görmüştü. Peki tamam. Mustafa Kemal'in karakterini şekillendiren öğretmenlerden biri de tarih öğretmeni Mehmet Tevfik Bilge'dir. Tevfik Bilge derslerinde Fransız İhtilali ve düşünürlerinden bahseder, öğrencilerin ufkunu genişletir, coşku ve heyecanlarına ortak olurdu. Mustafa Kemal kendisinde tarihe karşı ilgi ve sevgi oluşturan bu öğretmen hakkında kendisine minnet borcum var, bana yeni ufuk açtı diyerek ondan övgüyle bahsetmiştir. Peki hangisine ulaşılamaz? Düşünce dünyasının şekillenmesine katkı sağlamıştır. Zaten bak yeni ufuk açan bir öğretmen düşünce dünyasının şekillenmesine katkı sağlayacaktır. O zaman A'yı alırım. Öğrenim hayatından sonra da destek vermişlerdir. Şimdi bak okul yıllarında değil de daha sonra Yüzbaşı Nakühittin Bey ne yapmıştı? Selanik'te Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'nin şubesini açarken yardım etmemiş miydi? Demek ki o zaman destek de görmüştür. Kalıplaşmış düşünce yapısı oluşturmuşlardır. Bak bu olumsuz bir bilgi. Hemen şunu aklınıza sokun. Mustafa Kemal ile ilgili olumsuz bir bilgiyi sormazlar. Kesin görüyorsanız yanlıştır. Kalıplaşmış düşünce değil. Mustafa Kemal yenilikçi düşüncenin savunucusudur. O zaman C şıkkını tereddütsüz işaretleyebilirim. Toplumsal düşüncelerin temelini atıp şekillendirmişlerdir. Bak toplumsal düşüncelerin temeli Fransız İhtilali ve düşünürlerden. Hani o Fransız İhtilali neye vardı? Milli egemenlik, demokrasi, özgürlük, adalet, eşitlik değil mi? Bak buradan da D şıkkını alırım. Dolayısıyla kalıplaşmış düşünce yapısı oluşturmuşlardır bilgisi ne olur benim için? Yanlış olur. 11. soruyu da çözerek cevap anahtarları da altında var mı bilmiyorum. Altında herhalde yok. Zaten ben açıklama kısmına da koyarım. Bitirdik ve ana ekranıma şöylece geçiş yapayım arkadaşlar. Soru kampımızın ilk dersini böylece bitirmiş olduk. Umarım keyifli, eğlenceli bir ders geçirmişsinizdir. İşte yaz kampımız, devamında başlattığımız soru kampımız bu şekilde devam edecek. Eğer konuları bilmiyorsanız soruları çözmekte zorlanabilirsiniz. O zaman da konuları anlattığımız yaz kampına dönüp önce konuları izleyip sonradan bize yetişebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Bundan sonra da yine kamp videolarımız devam edecek. Birinci ünite bu soru kampımızı bitirdikten sonra en önemli ünite olan ikinci üniteye geçeceğiz. Konularımızı işleyeceğiz. 8 tane ders var. En yoğun ünite yine sizleri okula göndermeden önce Eylül ayından hemen önce hem birinci üniteyi hem ikinci üniteyi bitirerek göndereceğiz. Hiç merak etmeyin. Sene içerisinde LGS rehberlik, motivasyon, LGS bilgilendirme, yani aradığınız her şeyi A'dan Z'ye bu kanalda bulabileceksiniz. Hiç merak etmeyin diyerek videomuzun sonuna geliyoruz. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarak ders ve videolar geldikçe haberdar olabilirsiniz. Eğer bize destek olmak isterseniz de videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok mutlu olurum. Başka video ve derslerde görüşmek üzere.